Değerli izleyiciler, e, konuğumuz Muhammed Aydın Aytar hocamız. Fıkhi sorulara devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Ee, hocam zekata tabi olan mallar nelerdir? Yani elimizdeki her varlıktan zekat verebilir miyiz? Bunun belirli bir ismi veya bir e, e, uygulama alanı var mı?
Evet muhterem hocam. Sorunuz gerçekten çok kıymetli ve sıkça sorulan sorulardan. Ee, zekatı tabi olan mallar nedir? Ee, örneğin diyelim ki e, kardeşimizin evi vardı ama hipotek verdi, haciz, haciz edildi veyahut da ev e, kendi mülkiyetinde değil artık. Buna da zekat düşer mi? Bir zamanlar kendisinin de hacize geldi. Şimdi dinimiz e, beş çeşit maldan dolayı zekat istiyor. Beş çeşit malı varsa bir kişinin bunlardan zekat istiyor. Bunlar nedir? Bir, altın. Altını varsa bunda belirlenen oranda gümüş. İkincisi gümüş. Üçüncüsü paralar. Her türlü para. E, maden veya defineler, ticaret malları, e, zirai ürünler ve hayvanlar. Bunların her birisi belirli bir miktara ulaştığında bunların zekatı gerekiyor. Şimdi e, yani zekatı gerekiyor derken belirli şartlara haiz olması lazım bunun. Evet, benim bir e, sığırım var. O sığıra da zekat düşüyor mu? Hayır, belirli bir sayıda olması gerekiyor. Benim altınım var ama belirli bir gramda olması gerekiyor. Bunun için bu şartları İslam dini belirlemiş. Bir malın zekata tabi olması için mutlaka şu şartları taşıması gerekiyor. Öncelikle nisap miktarına ulaşması lazım. Malın nami yani artan, büyüyen olması lazım. Malın tam manasıyla temellükte yani sahibimde, benim mülkiyetimde olması lazım. Yani zekat verecekse.
Yani başkasının adına ben zekat veremem.
Başkası sizi vekil, başkasının malından ben zekat veremem elbette ki.
Başkasının malı için sorumlu değilim.
Önce benim kendi temellükümde olması lazım.
Evet.
E diyelim ki birisine borç verdim. Örnek veriyorum. Yani birisine borç verdim. O borcu ben almadığım sürece, elime geçirmediğim sürece alacaklıdan onun ben zekatını vermem gerekmiyor. Ne zaman gerekiyor? Aldıktan sonra, elime geçirdikten sonra biz, biz buna temellük diyoruz.
Evet.
Tamamen benim tasarrufumda olmalı. Yetki tamamen bende olmalı. E, İleride gelecek güçlü alacaklar var. Onu ayrı bir konuda işleyeceğiz inşallah. Yani burada e, zekatı verecek kişinin mutlaka malı temellük etmesi lazım. Kendi mülkiyetinde ve kendi tasarrufunda. Bütün irade kendisinde olması lazım. Tasarruf hakkı kendisinde olması lazım. Yani malın fiilen mülk sahibinin elinde bulunması şarttır. Buna göre Mülkiyeti kendisine ait olduğu halde elinde mevcut olmayan mala veya elinde bulunduğu halde sahibi olmadığı mala zekat vermek gerekmez. Ta ki şartlar oluşuncaya kadar, şartlar e, temellük şartı da yerine gelinceye kadar. Normal olarak oturulan bir eve zekat düşmüyor. Çünkü havaici asliye, yani esas ihtiyaçlarımızdan. Yine zekata tabi olacak statüde bir ev ise örneğin evi satılığa çıkartmış. Yani ihtiyacı var, evi satılığa çıkartmış. Satılığa çıkarttıktan sonra o ilanı verdikten itibaren yine o eve zekat düşer. Şartı bu. Yani ev kendi ihtiyacından artık ihtiyacım yok diyor ve ben bunu satacağım diyor. Eğer niyetini belli ettiyse bu niyetini belli etmesinden itibaren artık o mülke zekat düşer.
Evet. Yani satılığa çıkarttığı tarihten itibaren e, gün başlıyor.
Evet.
Üzerinden bir yıl geçtiği takdirde zekatını vermesi gerekir.
Evet hocam. Yani e, arsalarda durum daha farklı. Şimdi e, tasarruf amaçlı, yatırım amaçlı arsa satın almış.
Evet.
Satın alınan bu arsanın eğer kiraya vermediyse arsaya zekat vermesi gerekmiyor. Ancak satmaya niyet ettiği günden itibaren üzerinden senede geçmesine gerekmiyor. Niyetini belirledi, tabelasını astı, internete ilan verdi. Bu satılık arsa statüsüne girdiği andan itibaren o mülkün değeri neyse, o arsanın değeri neyse o arsanın değeri üzerinden zekatını vermesi gerekiyor.
Yani evle arsayı arma, ayırmak gerekiyor.
Evle arsa birbirinden ayırt ediliyor. Çünkü birisi havaici asliye, birisi yatırım.
Eyvallah.
Bir diğer konu ise yani evini kiraya vermiş veya arsasını kiraya vermiş. Kira geliri üzerinden, kira gelirleri üzerinden yine hesaplayıp kira gelirlerinden de zekatını vermesi gerekiyor. Kırkta bir oranında.
Yani iki, iki tane evi var. Birisinde oturuyor, diğeri kirada. Oturduğu evin kirasından gelen paranın zekatını verecek.
Evet.
Evin parasının değil,
Evin parası değil, kirasını verecek.
kirasının.
Tabii ki zekat mükellefi ise almış olduğu kira, almış olduğu kira masrafları karşılamıyorsa yine bir şey düşmüyor.
Evet.
Kirada da masrafları düşmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Evet hocam.
Evet, e, hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, değerli izleyiciler, Muhammed hocamıza bu açıklamalarından dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.